Sevgili izleyenler, Ben Soruyorum T V ekibi olarak bugün İstanbul Pendik'te vatandaşlarımıza yerel seçimlerde hangi adayı destekleyeceklerini sorduğumuz kesintisiz bir anket yapacağız. Kameramanım beni güldürmezse ankete başlıyorum. Ben Aykut Metan, kanalı takip etmeyi unutmayın. Adayımız kimdir abla yerel seçimlerde?
Teşekkür ederiz. O özel bize kalsın.
Adayımız kimdir yerel seçimlerde?
Bize kalsın o, boş ver. Ben bilmiyorum vallahi.
Vallahi. Abla adayımız kimdir yerel seçimlerde? Hangi adayı destekliyoruz?
Murat Kurum değil.
Değil.
Geri kalan.
Tamam. Murat Kurum değil, geri kalan otuz beş adaydan birine verecek abi. <laughs> Abi adayımız kimdir yerel seçimlerde?
Abi bizimki belli değil.
Kararsız mıyız? Bugün Burada sandık olsa şimdi, önünde oy pusulası olsa.
Kararsız. Abi hiçbirine de vermem.
Teşekkürler. Hepsine bak.
Aynı zihniyet.
Tamam. Adayımız kimdir ablacığım?
Murat Kurum.
Oradan bir tane yeşil başörtülü abladan Murat Kurum geldi. Adayımız kimdir efendim?
Bilmiyorum.
Abla adayımız kimdir yerel seçimlerde? Adayımız kimdir abi?
Kim olabilir?
Kim olabilir abi?
Şu anki.
Şu anki İmamoğlu mu?
Evet.
Neden İmamoğlu?
Adam olduğu için.
Kimdir abi adayımız?
Nerede?
Ya Büyükşehir'de.
İstanbul'da.
Evet. Siz burada mısınız?
Buradayım.
İstanbul'da. Tamam,
Buradayım. on sekiz yaşından beri buradayım. Çoğu herkes zaten çekiniyor. Bakıyorum bakıyorum herkes yani söyleme çekiniyor.
Evet, o zaman siz söyleyin cesaret bulsunlar.
Cumhurbaşkanlığını elli kere randevu verip de Cumhurbaşkanlığı İmamoğlu'na bahsediyorum. elli kere randevu verip de görüşmeyen kişiye oy vereceğim.
İmamoğlu.
İmamoğlu'na vereceğim.
Teşekkür ediyorum. Adayımız kimdir gençler?
Ben oy veriyorum da ben daha karar veremedim. Aynen.
Siz?
Yani karar.
Allah kimdir abi adayımız?
Murat Kurum.
Murat Kurum. Teşekkür evet. ediyorum. Ablacığım adayımız kim yerel seçimlerde?
Bilmem.
Neden? Bugün burada sandık olsa.
Ee, aynı oy olmayacak söyleyeyim. Aynısı olmayacak.
İmamoğlu, İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Neden İmamoğlu abla?
Evet. Bilmem. Bir nedeni yok.
<laughs> Teşekkür ediyorum. Kimdir efendim adayımız?
Ekrem İmamoğlu.
Sizin?
İmamoğlu sonuna kadar.
İmamoğlu?
Neden mi? Hırsıza oy vermekten İmamoğlu'na oy vermek daha iyi.
Peki, teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Kimdir adayımız?
Adamlar
Tabii ki de Ekrem İmamoğlu yani. Ekrem İmamoğlu. Konuşmaya gerek yok yani.
Kim adayımız kimdir yerel seçimlerde?
Ha, benim.
İsim abi? Oyu, oyu kaybettin. Kimdir amcam adayın yerel seçimlerde?
Hayırlısı.
Hayırlısı. Kaçın bakalım. Konuşmayın siz böyle.
Geldi mi eleman?
Kimdir abi adayın? Büyükşehir.
Ben kendim.
Sen. Abi çok aday var burada.
Kim adayımız? Kurum abi.
Murat Kurum. Peki, teşekkür ediyorum.
Tabii kesinlikle. Güzel.
Ablacığım adayımız kimdir Büyükşehir'de?
Sağ olun.
Abi adayımız kimdir yerel seçimlerde?
Evet.
Abla? Gitti. Evet, Pendik konuşmuyor. Anneciğim adayın kimdir Büyükşehir'de? İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Vallahi hangisi hayırlısı o olsun ya.
Peki İmamoğlu mu Murat Kurum mu ablacığım?
Murat Kurum. Tabii ki.
Teşekkür ediyorum. Adayımız kimdir?
Murat Kurum.
Murat Kurum.
Murat Kurum kaydediyorsun herhalde.
Ediyorum abi. Ha, ediyorum da adamla konuşacaktım, tuttun beni. Kimdir abi? Büyükşehir'de adayımız kimdir?
Büyükşehir'de mi?
Büyükşehir'de hiçbiri. Ben hiçbirine vermeyeceğim.
Çok aday var abi, bir sürü.
Ne?
Bir sürü aday var. İmamoğlu var, Murat Kurum var, Azmi Karamahmutoğlu, Buğra Kavuncu, Taylan Yıldız, Birol Aydın, Meral Danış Beştaş.
Versem versem Buğra Kavuncu'ya veririm.
Buğra Kavuncu diyorsun. Peki, teşekkür ediyorum.
Evet. He.
Oy nefesim bitti, çok aday varmış.
AK Parti, AK Parti en düşük emekli maaşını asgari ücrete çevirirse vereceğim. Yoksa yok.
Peki, teşekkürler.
Bu kadar.
Kimdir ablacığım adayımız?
Yok yok.
Ablacığım, İmamoğlu.
İmamoğlu.
Teşekkürler. Siz?
Kim olabilir?
Kim olabilir?
Murat Kurum.
Murat Kurum. Teşekkür ederim.
Evet.
Abi kimdir adayımız? Büyükşehir'de.
İmamoğlu.
Siz?
İmamoğlu.
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Neden İmamoğlu? Gerçek olduğu için.
Ablacığım kimdir adayımız? Kimdir adayımız abla?
AK Parti.
Murat Kurum.
Evet.
Abi adayımız kimdir Büyükşehir'de?
Ha, İstanbul genel olarak soruyorsunuz. Aşkım sen bir düşüncelerini ilk önce aktar. <laughs> Gel gel gel.
Adayımız?
Konuşalım aşkım, gel, bir şey olmaz, beş dakika vaktimiz var. Murat Kurum.
Teşekkür ediyorum. Niye zorladın abi bu kadar?
Rica ederim. Yok şey yapmadık ya, kolay gelsin.
Teşekkürler. Merhaba.
Merhaba.
Oy kullanıyor muyuz?
Ne oyu?
Seçim.
Ya daha yaşım gelmedi.
Peki, iyi günler o zaman.
Sağ ol.
<laughs> Ablacığım kimdir adayımız Büyükşehir'de? Gitti. Abi adayımız kimdir? Ablacığım adayımız kimdir Büyükşehir'de?
Sana ne?
Oy kullan, merak ediyorum.
Sana ne?
Aa. Yedik azarı vallahi yine. Amcam.
Sarı mikrofon mu?
Mikrofon sarı değil. Kimdir adayımız? Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Murat Kurum.
Teşekkürler. Siz abla?
Anlamadım.
Murat Kurum, Murat Kurum.
Murat Kurum.
Murat Kurum. Oy kullanıyor musunuz? Evet. Hangi adayı destekliyoruz?
Hangi seçim?
Büyükşehir.
Murat Kurum.
Teşekkürler. Adayımız kimdir Büyükşehir'de?
Ekrem İmamoğlu.
Teşekkürler. Adayımız kimdir efendim Büyükşehir'de? Adayını soruyorum. Gitti. Ne sana ne mi? Ben terbiyesiz seni. Kimdir efendim? Ben soruyorum YouTube. Oy kullanıyor mu?
Evet.
Adayını söyle o zaman.
Kendime veriyorum.
Allah. Genç aday çıktı bir tane. Söyle kızım.
Kendime. Bana verin.
Tamam. Ben vereceğim, tamam söz. Kimdir abi adayımız?
Nasıl?
Adayımız kimdir?
Benim aday.
Her gelen soydu soğana çevirdi.
Bak, genç de aday. Rakip söyleyeyim. Hangisini destekliyoruz?
Kimi destekliyoruz?
Hiç kimseyi
Murat Kurum.
Murat Kurum. Siz abla?
Hepsi geldi soydu soğana çevirdi. Bak ülkenin haline bak. İnsanlar don alamıyor götüne. Affedersiniz.
Ablacığım kimdir adayımız?
Ekrem.
Neden İmamoğlu?
Öyle yani.
Teşekkür ederim. Ablacığım kimdir bizim adayımız? Şey sizin adayınız.
Recep Tayyip Erdoğan.
Ama aday değil kendisi.
Olsun, onun yoldaşları var.
Murat Kurum mu diyorsun?
Evet.
Neden Murat Kurum abla?
Seviyoruz, bilmiyorum.
Neyini sevdik mesela?
Neyini sevdik? Dürüstlüklerini sevdik. Ee, güzel bir dünyada yaşıyoruz.
Dürüstler mi sizce?
Dürüstler.
Aşkımız ikimiz de şaşkınız.
İkimiz de şaşkınız abi. Adayımız kimdir abla? Abla. Abla gitti. Abi kimdir adayımız Büyükşehir'de? Hangi adayı destekliyor?
İstanbul mu?
Büyükşehir.
Evet, tabii ki Murat Kurum.
Neden Murat Kurum?
Her türlü özelliğe sahip onlar.
Kimdir abi adayımız Büyükşehir'de? İyi günler. Amcam kimdir adayımız?
Ne yapacaksın?
Anket yapıyorum ya.
Kimin anketini yapıyor?
Seçim anketi yapıyorum.
Kimin kimin?
Seçim anketi. Vatandaşın anketi. Tövbe estağfurullah ya. Na, götüme sokacağım adayları. Kimdir efendim adayımız?
Hayır, teşekkür ederim.
<laughs> İyi günler. Ne yapacaksın, ne yapacaksın? Abi kimdir adayımız Büyükşehir'de?
Eyvallah.
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş Ankara'da abi.
Biz Ankara'da.
He tamam. <laughs> Gel biraz şöyle çıkalım. Gerdi beni yine Pendik. Ablacığım adayımız kimdir Büyükşehir'de?
Ee, yorum yapmak istemiyorum ben.
Gençler adayımız kimdir? Abla. Gençler konuşmuyor.
Ne için konuşmuyor?
Büyükşehir'de adayımızı soruyorum. Hangi adayı destekliyoruz?
Hiç bir şey diyemem. Şey, şeyin dediğin gibi siz de hangisini destekleyeceksiniz?
Hangisini destekleyeceğiz abla?
Bir şey diyemem. Almış almış her şey başını gidiyor.
Şimdi sandık olsa- Niye böyle oldu?
Ne yapacağız? Nasıl yapacağız? Halimiz gözümüzün önünde. Ne yiyeceğiz, ne içeceğiz? Yeme içmeyi bırak, çoluk çocuğumuzu şey yapacağız.
Ee, ekonomi iyi diyorlar abla.
Çok iyi, elbette çok iyi ekonomi. Ekonomi çok iyi ya. Her şey gözün önünde, her şey şeyin önünde yani biliyorsunuz, siz de biliyorsunuz.
İmamoğlu diyorum. Bitti.
Oy kullanıyor musun?
Evet, Yok.
Yok.
Siz?
Ben de İmamoğlu diyeyim.
İmamoğlu geldi ablam, teşekkür ediyorum.
İnşallah. Kurban olayım Yüce Rabbim doğru yola bizi göndersinler. Eğri yola hiç bizi gö- göstermesin. Hep doğru yola gideceğiz. Hep şeyi yani ne diyeceğimi şaşırmışım.
Bak şimdi iki çılgın abla vardı, kaçtılar. Abicim adayımız kimdir Büyükşehir'de? Yerel seçimlerde hangi adayı destekleyeceğiz?
Boş ver.
Kimdir adayımız Büyükşehir'de? Genç İmamoğlu dedi. Amca adayın kimdir yerel seçimlerde? Adayın kimdir? Büyükşehir.
Murat Kurum.
Abi adayımız kimdir? Peki. Ay lütfen ya bir soru. Ay. Kimdir adayımız? Büyükşehir'de. Abi. İmamoğlu dedi abla. Abi adayımız kimdir Büyükşehir'de?
Hangi adayı destekliyoruz? Vallahi hiçbirini.
Hiçbiri.
Yok.
Abim adayımız kimdir yerel seçimlerde?
Büyükşehir.
İmamoğlu mu Kurum mu amca?
Gizli kalsın.
Amca İmamoğlu mu Kurum mu? İmamoğlu doğru. İmamoğlu. İmamoğlu geldi. Siz efendim? Kaçtı. Adayımız kimdir yerel seçimlerde?
İmamoğlu.
İmamoğlu.
Bak vermiş olduğu sözleri bana göre hepsini tuttu. Mesela benim çocuklarım İmamoğlu'ndan sütlerini de alıyor, yardımını da alıyor. Ve ben seçildiğinden beri alıyorum düzenli bir şekilde. Kesinlikle oyumuzu ona vereceğiz yani.
Ablacığım kimdir adayımız?
Gökhan Yüksel Belediye Başkanı.
Büyükşehir için soruyorum.
Büyükşehir değil mi?
Ya ben kimseye oy vermiyorum.
Tayyip Erdoğan mı?
Evet.
Tamam, ama aday değil o. Niye oy vermiyorsun abla?
Ya ben istemiyorum, sevmiyorum, vermiyorum.
Genel seçimlerde hangi adayı destekledik? Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Sinan Oğan'ı destekledim ben.
Sinan Oğan'ı yani Erdoğan desteklediniz.
Evet. Hayır, Erdoğan'ı desteklemedim. Erdoğan'a yaklaşacağını bilmeden Sinan Oğan'a verdim.
Peki bu seçimlerde Zafer Partisi Azmi Karamahmutoğlu'nun aday çıkardı. Bu adaya nasıl bakıyorsunuz?
Yani ben pek siyasetle ilgilenmiyorum. Yani
Amca adayımız kimdir yerel seçimlerde?
Adayımız kim?
Kimdir?
Aday var mı ki?
Amca otuz beş tane aday var şimdi sayarsam çok yorulurum.
otuz beş tane. Adam gibi bir adam adam göster de bana söyleyeyim ben sana.
Senin gönlünde kim? Bak sayıyorum.
Ha.
İmamoğlu, Murat Kurum, Azmi Karamahmutoğlu, Buğra Kavuncu, Taylan Yıldız.
Ha. Onları geç. Onları geç.
Ondan sonra Birol Aydın, Elif Erbakan'ın eşi Yeniden Refah. Ondan sonra başka kim var?
Bilal Aydın, Bilal Aydın düşünebilirim.
Birol Aydın, Saadet Partisi'nin adayı.
He. Evet.
Peki teşekkür ederim. Çok var.
Çünkü öbürküler, öbürküler adam olsaydı zaten İkinciye aday olmazlardı.
Yoruluyor musun?
Çünkü yaptıkları bir şey yoktu. Bir tanesi bir tanesi ha buranınki ha buranınki değişik zatı. O bu bu zatı o parayla tutulmuş bir masa.
Öyle mi diyorsun?
yüz otuz bin liraya yüz altmış yüz altmış sekiz metrekare yer verdi bana. Parasını üç yüz altmış, üç yüz elli metrekare olarak aldı. Bu kadar köpekler bunlar.
Peki. O yüzden başka aday diyorsun.
Başka aday.
Efendim adayımız kimdir yerel seçimlerde?
Belirsiz.
Kararsız mıyız abi?
Kararsızım.
Neden kararsızız? Bugün burada sandık olsa.
Kararsız mı yani? Çünkü siyasi ilerlemem değil.
Sizin var mı bir adayınız gönlünüzde?
Hayır, şu an yok.
İmamoğlu, Murat Kurum, Azmi Karamahmutoğlu, Buğra Kavuncu, Taylan Yıldız, Birol Aydın.
Yani Kurum biraz daha yakın bize.
Murat Kurum.
Murat Kurum.
Siz?
Ben de öyle.
İki tane kurum. Anneciğim adayımız kimdir yerel seçimlerde?
Bilmiyorum vallahi.
Vallahi çok merak ettim. Abi kimdir adayımız?
İmamoğlu.
Teşekkürler. Kimdir abla adayımız? Abi adayımız kimdir yerel seçimlerde?
Bilmiyorum dayı.
Peki abim. Ablacığım adayımız kimdir yerel seçimlerde?
C H P.
İmamoğlu geldi. Siz?
Efendim?
Hangi adayı destekliyoruz?
Ekrem İmamoğlu.
Teşekkür ederim. Abla adayımız?
İmamoğlu başka adam mı var?
Bir sürü beşe on tane aday var.
Geç onları çöplük.
Neden İmamoğlu diyoruz?
Karakter sahibi, özü sözü bir, doğru.
Çalışmıyor, geziyor diyorlar.
İnsan.
Katılıyor musunuz buna?
<laughs> Bakın ben de geziyorum. Bakın böyle geziyorum. Ama burada bir işim var, bir amacım var. Park yapmaya gidiyor. İş yaparken hani dolaşılır. Evinde ense yapmıyor.
Oturuyorsa problem vardır.
<laughs> Yani milletin malını tokatlayıp, hırsızlık yapıp, vakumlayıp, her türlü melaneti pisliği ülkeye doldurup, insanların kanını, iliğini sömürüp yan gelip yatmıyor. İmamoğlu başka adam mı var?
Kimdir adayımız abi? Güldü bana. Ablacığım kimdir adayımız?
Ne znam, šta te razumije.
Aa, Rusmuş kız. Abi adayımız kimdir Büyükşehir'de?
İmamoğlu.
Adayımız kimdir yerel seçimlerde?
Kolay gelsin.
İyi günler. Abi adayımız kimdir yerel seçimlerde?
Teşekkür ederim.
Ablacığım adayımız kimdir yerel seçimlerde? Büyükşehir'de hangi adayı destekleyeceğiz?
Karar veremedik daha.
Siz abla?
Aynı.
Kararsız. Yediniz beni. Vermediniz. Kimdir ablacığım adayımız?
Hiçbiri.
Niye hiçbiri abla?
Hiç kimseden fayda yok.
Ablacığım adayımız kimdir yerel seçimlerde?
AK Parti.
Murat Kurum. Siz abla?
Murat Kurum.
Teşekkürler. Gençler adayımız kimdir yerel seçimlerde? Adayımız kimdir yerel seçimlerde? Ablacığım kimdir adayımız yerel seçimlerde? İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Hepsi.
Hepsi. Ay abla kimsenin gönlü kalmasın dedi. Ablacığım adayımız kimdir yerel seçimlerde?
Belli değil.
Murat Kurum.
Abla Murat Kurum dedi. Ah öbür abla da İmamoğlu dedi. <laughs> Tamam. Kimdir amcam adayımız yerel seçimlerde?
Şu an rahatsızım, ben konuşamıyorum.
Teşekkürler. Geçmiş olsun. Kimdir abi adayın?
Vallahi yerel seçimlerde ben burada durmadığımdan Murat Kurum.
İstanbul'da oturuyor musunuz?
Oturmuyorum.
Tamam o zaman yazmıyorum. Teşekkür ederim. Amcam adayın kimdir yerel seçimlerde?
Hangi bunlar, aday? Bunlar.
Hangi aday?
Aha bak orada bir tane. Murat gelirse iyi.
Murat Kurum.
İyi,
Bunlardan başka adam yok.
Niye bizler adam değil miyiz? Siz değil misiniz abi?
Herkes adam, onlar adamlığı ayrı bir şey.
Nasıl bir şey yani?
Ya biz görüşümüz öyle güzel.
Murat Kurum diyorsunuz.
Evet, inşallah.
Neden Murat Kurum abi?
Ya en azından bu adam mesleği biliyor. Palavra atmıyorlar birbirlerine.
Yani.
Anladın? Bir şey atmıyorlar. Bu adamın yapacağını ben biliyorum. Niye biliyorum? Mesleği o.
Yani yani.
Anladın mı? Şimdi sen bak mesela Salih Çanan'ı da getirdik biz buraya. Doktordu da. İlk geldiği zaman doktordu. Bir şey bilmiyordu. Sonradan öğrendi ama işten geçti. Onu da Erol Kaya anasını sikti verdi hapishanelerine. Erol Kaya doğru konuşuyorum. Hadi.
Adayımız kimdir abi yerel seçimlerde? Kimdir adayımız? Vermedi cevap. Amcam adayımız kimdir? Yerel seçimlerde hangi adayı destekliyoruz?
Kim var başta?
İmamoğlu var.
Onu geçeceğim. Öteki.
Murat Kurum. Öteki değil, otuz tane aday var. Sayayım mı şimdi? Söyle hangisine vereceksin?
Şey, AK Parti'nin.
Murat Kurum mu? Neden Murat Kurum?
Yani o iyiydi onlar.
Teşekkür ediyorum. Kimdir abi adayımız?
Yok ya.
Adayımız kimdir yerel seçimlerde?
Teşekkür ederim.
İyi günler. Evet sevgili izleyenler, bugün İstanbul Pendik'te vatandaşlarımıza yerel seçimlerde hangi adayı desteklediklerini sorduğumuz kesintisiz ve sayaçlı bir yerel seçim anketi yaptık. Videoyu izlediniz, beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı ve süper teşekkürlerle bizlere destek olmayı unutmayın. Ben Aykut Metehan, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.